Burger King 1954 yılında James McLamore ve David Edgerton tarafından Amerika Birleşik Devletleri'nin Miami şehrinde kurulmuştur. Şirketin kurulma amacı savaş sonrası tomurcuklanan çok çocuklu aileleri uygun fiyatlı çabuk sunulan hamburgerlere çekmekti. McLamore ve Edgerton, Burger King restoranlarına farklı bir yön vermeye çalıştılar ve ilk yemek odası sunan zincir oldu. 1957 yılında menüye Burger Whopper'ı damak tadı merakı olanlar için eklediler. İlk televizyon reklam filmini 1958 yılında yayınladılar. 1959 yılında şirket, ürünlerini daha geniş pazara taşımak için bayilik vermeye başladılar. 1967'de şirketlerini Pillsbury'e satana kadar 3. büyük fast food zinciri haline geldiler. Burger King, Türkiye'ye ilk kez 7 Mart 1995 tarihinde gelmiştir. Bugün Türkiye genelinde 600'den fazla restoranı bulunmaktadır. Burger King logosu hamburger ekmeği arasında Burger King yazılarak oluşturulmuştur. En bilindik sloganı Have it your way yani istediğiniz gibidir. Dünya çapında yılda 2 milyar hamburger satışı gerçekleştiriyor. Ülkemizde 5 yılda 100 tane açılan restoranı ile Burger King'in Amerika Birleşik Devletleri'nden sonra en hızlı Türkiye'de büyüdüğü vurgulanıyor. Şirket dünya genelinde 78 ülkede 12.400 restoran ile hizmet veren dev bir lezzet zinciri haline dönüşmüştür. 2014 yılında ses getiren Patatesin Kralı kampanyasıyla zincir mağaza ve restoran kategorisinde Gümüş Effie ödülüne layık görülmüştür. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Görüşlerinizi yorum atarak paylaşabilirsiniz. Ayrıca buraya tıklayarak bir başka videomu da izleyebilirsiniz.